Herkese merhaba, ben Orhan Bahadır Özgün. Günümüzde oldukça sık rastlanan bir hastalık olan Haşimato bugünkü konumuz olacak. Bundan yirmi otuz sene önce ne doktorlar ne de biz bu hastalığı duymaz ve bilmezdik. Ama şu an maalesef neredeyse her üç kişiden birinde Haşimato'ya rastlıyoruz. Peki nedir bu hastalık? Biraz detaylandıralım ve inceleyelim. Tiroidit ve Haşimato tiroidi nedir? Tiroidit terimi tiroid bezinin inflamasyonu yani iltihabı anlamına gelmektedir. Tiroiditin birçok olası nedeni vardır. Haşimato tiroidi hipotiroidizmin genel olarak en yaygın nedenidir. Tiroid bezine karşı gelişen antikorların kronik iltihaba neden olduğu otoimmün bir bozukluktur. Otoimmün hastalıklar bağışıklık sisteminin vücudun kendi dokusunu yabancı gibi algılayıp saldırıya geçtiği bozukluklardır. Haşimato tiroiditinde bu antikorların neden oluştuğu kesin olarak bilinmemektedir. Bununla birlikte ailevi özelliği çok belirgindir. Bu durum zaman içinde tiroid bezinin hormon üretme yeteneğini bozmaktadır. Bu gittikçe azalan tiroid fonksiyonu hipotiroidizm yani vücutta tiroid hormonu yetersizliği durumu ile sonuçlanmaktadır. Haşimato tiroiditi sıklıkla orta yaşlı kadınlarda görülmekle birlikte herhangi bir yaşta erkekler ve çocuklarda da ortaya çıkabilmektedir. Hashimoto'dan kısaca bahsettik. Peki bu hastalığı nasıl anlarız? Belirtileri nelerdir? Tablo yıllar içinde çok yavaş ilerlediği için Haşimato tiroiditinde hastaların genellikle erken dönemde hiçbir şikayeti olmayabilir. Tiroid peroksidaz T P O, tiroid hormonlarının üretiminde rol oynayan bir enzimdir. Zamanla tiroidit yavaş gelişen kronik bir hücre hasarına neden olur ve guatr yani tiroid büyümesi ve tiroid yetersizliği ortaya çıkar. Hastalarda hipotiroidi belirtileri gelişmeye başlar. Hipotiroidi belirtileri arasında halsizlik, kilo artışı bulunmaktadır. Haşimato tiroidine özgü belirti ve bulgular yoktur. İlk başta fark edilmeyebilmektedir. Bazen boynun ön kısmında hafif bir şişlik dikkati çekebilir. Bu hastalık tipik olarak yıllar içinde yavaşça ilerler. Kronik tiroid hasarına yol açarak kanda tiroid hormonu düzeylerinin düşmesine neden olur. Belirti ve bulgular temel olarak tiroid bezinden hormon üretimi yetersizliğine bağlıdır. Belirtileri arasında halsizlik, rehavet, soğuğa tahammülsüzlük, bağırsak tembelliği, soluk ve kuru cilt, yüzde şişkinlik, tırnak kırılganlığı, saçta dökülme, dilde büyüme, açıklanamayan kilo artışı, adelede ağrı, hassasiyet, sertleşme, eklem ağrısı ve sertleşme, adele güçsüzlüğü, aşırı ve uzamış adet kanamaları veya başka şekilde adet düzensizliği, depresyon, hafıza sorunları, egzersiz toleransında azalma bulunmaktadır. Bu gibi belirtileri yaşıyorsanız doktorunuza gözüküp kan değerlerinize ve tiroidinize baktırmanızı öneriyorum. Tedavi aşamasına gelirsek çok çeşitli tedavi çeşitleri bulunmakla birlikte ayrıntılı bir konu olduğu için bu konuyu başka bir videoda ele almayı düşünüyorum. Asıl belirtmek istediğim nokta bu hastalıkta dengeli ve sağlıklı beslenmenin yanında bentonit ve kurkuminli bentonit kullanan bir kullanıcının röportajından kareleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Haşimato ve eklem rahatsızlıkları bulunan Tijen Büyükbaş'ın röportajında bu hastalıktan neler yaparak kurtulduğuna birlikte göz atalım.
Adım Tijen Büyükbaş, yaşım elli iki. Bentonitle tanışmamla ilgili şunları söyleyebilirim. iki bin on altı yılında dizlerimle ilgili bir sıkıntı oldu sol dizimde. Bir süre fizik tedavi gördüm. Yürümeye başladım. Hani normal şeyimi tam sürdüremiyordum. Hani yüzde altmış yetmiş şeklinde bacağımı, dizimi kullanabiliyordum. O arada tekrar bunun tedavinin üzerine bir kere üzerine düştüm. Düştükten sonra tekrar sıkıntılarım başladı. O arada da bizim oturduğumuz sitedeki bir şey grubunda, Face grubunda bentonitle ilgili kullanmış birinin yorumunu, paylaşımını görünce bentonitle tanışmış oldum. Hamit Bey ile irtibata geçtim. Bana işte dizimi hem sürerek hem bu şeyi içerek kullanmamı önerdi. O sürede kullanmaya başladım. Bu arada da Hamit Bey şey, sohbet arasında şey de söylemişti. Hani iyileşen hastalardan bahsedince tiroid nodüllerini de küçülttüğünü. Ben de o sırada tiroidle ilgili kontrol altındaydım. Haşimato hastası olmam dolayısıyla ve tiroidimde de bir nodül vardı ve bu nodülü e, bir santimden biraz büyük olduğu için doktor biyopsi yapmak istemişti. Hamit Bey'le konuşmamdan sonra bentoniti hani kullanayım, eğer bir yararı olmazsa ondan sonra biyopsi yaptırın diye doktorumla bu şekilde konuştum. O da kabul etti. Yaklaşık bir, bir buçuk ay kadar o dizim hasta olduğu dönemde e, içerek de kullanmaya başladım. İşte dizime de kullandım sürerek. Bir buçuk ay gibi bir zaman süresinden sonra dizim yüzde doksan iyileşti. Yani mucize gibi bir şey oldu bu. E, yani çömelemiyordum, namaz kılamıyordum vesaire, yürüyemiyordum, merdiven çıkamıyordum, inemiyordum. Bunların hepsi düzeldi. E, o arada tiroid kontrolüm gelmişti. Yani Haşimato ilaçlarını kullanıyordum bir yandan. Doktora gittim. Tekrar bir ultrason çekmek istedi tabii biyopsi için. Ondan sonra ultrasonda daha evvel görülmüş olan nodülle rastlanmadı. Hani ben bunu daha sonra doktoruma da sordum. Yani nasıl olabiliyor? Hani ben bentonit içtim, buna bağlıyorum. Hani bir buçuk ay gibi bir sürede bu nasıl e, yok olabilir diye. İşte yalancı nodül olabilir dedi. Hani çeken yanlış çekmiş. Halbuki aynı hastanede sürekli aynı yere gidiyordum. Ama dizimdeki hani bu şey de beni çok olumlu etkiledi. Yani inancım yükseldi. O sıralarda babamın hasta olduğunu öğrendik. Babam da karaciğerinde beş santime yakın bir tümör çıktı. Öyle bir süreçte babamın hani kanser olduğunu öğrendim ve ben hani o kadar çok inandım ki kendimdeki iyileşmelerden dolayı e, babama da kullandırmaya başladım. Babam da sağ olsun hemen kabul etti. Bendeki hani iyileşmeyi de o da gördüğü için. Babam bu arada üç ay e, bir onkolog e, gözetiminde tedavi gördü ama karaciğere kemoterapinin faydası olmadığı için bizim daha evvel gittiğimiz onkolog hani kemoterapinin faydası yok dedi karaciğer kanserine. Bizim e, ikinci gittiğimiz onkolog da e, bir ilaç kullandırdı. Karaciğere yönelik akıllı bir hap kullandırdı. Bir de e, hipertermi göster, e, tedavisi uyguladı üç ay. Bu üç ay boyunca biz babama tabii e, sürekli şeyde kurkumini de bentonitle birlikte içirdik. Karaciğerle ilgili de tedaviler oldu üç ay boyunca. üç ayın sonunda P E T çekildi. P E T sonucunda hiçbir şey çıkmadı. Yani karaciğerdeki şey nekroz olmuş.
Bunun üzerine doktorlarımız bize ameliyat önerdi. Tabii biz aslında babamın bütün kan tahlilleri iyi, her şeyi iyi. Buna rağmen hani biz gene de ameliyat olsun mu olmasın mı? Tabii doktor dediği için tereddütte kaldık. Ameliyat da oldu. Tabii ameliyattan da doktor kırk beş dakikada doktor hemen aldı şeyi çıktı tümörü. Kapatma işlemi babam içerideyken gelip doktor bana dedi ki Tijen hani içindeki şey e, ölmüş, nekroz. Hani aslında ameliyat bile boş boşuna yapılmış oldu. Ölmüş bir şey için bir ameliyat oldu. Bundan sonraki takiplerimizde P E T'e gerek görmedi. Sadece ilaçlı tomografilerle e, bu şeyi sürdürdü. Tabii ki kemoterapi hapını içmesini doktorumuz istiyordu. Bizim kurkumin kullandırdığımızı bilmiyordu. Fakat biz e, aslında üç aydan sonra bile hiçbir şekilde ilacımızı kullanmadık. Şu an e, bütün tahlilleri, e, tomografileri, her şey çok güzel.
Haşimato hastalığından kurtulmuş olan birçok hastadan sadece birinin konuşmasını sizlerle paylaştım. Dengeli ve sağlıklı beslenmenin yanında düzenli bir bentonit ve kurkuminli bentonit kullanmakla birlikte bu hastalıktan ve etkilerinden kurtulmanız da mümkün. Evet, konuya kısaca değindikten sonra videomu sonlandırmak istiyorum. Eğer faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, ayrıca ihtiyaç sahipleriyle videomu paylaşmayı lütfen unutmayın. Ben Orhan Bahadır Özgün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.